Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet. Yavaş yavaş kızılcıklar olmaya başlamış. Şaşırdım lan. Aa, olmaya başlamışlar. Biraz geç kaldık keçilerimizde. Köpeklerimiz yanımızda. Dayıyı da saldım ama muhtemelen dayı birazdan geri dönüş yapar gibi geliyor. Biraz gezelesin istedim. Gel, gel, gel. Kızılcık. Biz kiren diyoruz. Olmuş ama şimdi sabah sabah bu yenmez. İnsanın ağzını uyuşturuyor arkadaşlar. Bir değişik bir aroması var. Mayhoş ediyor, mayhoş. O yüzden bunu şimdi yemeyeceğim. Arkadaşlar işte hayran olduğum bir meyve. Çördük diyoruz da bu açlı çördük arkadaşlar bence. Yani normal çördük gibi değil. Onlar daha farklı. Şimdi artık keçiler de bunlar olgunlaşıp yere düştükçe artık ağaç diplerine dolanacaklar. Bir de şimdi bu çıkıyor artık yavaş yavaş. Ha, ne oldu keçi? Ne oldu keçi? Çördüğü gördün elimde değil mi? Şimdi artık her çördüğün dibine koşarlar. Çördük sezonu açıldı yavaş yavaş. Şimdi sabah kirenciyi yememiştik. <laughs> Kirencik nereden çıktı? <laughs> Kızılcığı yemedik arkadaşlar. O da gerçi kirencik de diyebiliriz. Ama çördük yenir arkadaşlar. Çördük tatlı. Çok güzel bu. Sizin için yiyorum. Böyle bir tat yok ki. Çördük yemeye beklerim. Bu çördüğün kötü bir esprisi var ama neyse. Umarım demiyorsunuzdur. Hadi gidiyoruz. Göklerin hakimi uçuyor yine, göklerin hakimi. Hastayım şu kuşlara ya. Uzakta tabi ama harbiden göklerin hakimi. Muhtemelen Kızıl Şahin.
Şuna bak, kanat açıklığı neredeyse 1,5 metre. Belki de daha fazladır. Adamsın lan. Uzakta arkadaşlar bana. Böyle çektiğimize bakmayın yani de. Evet, şu anda gözükmüyor bile, görüyorsunuz mu? Helal olsun lan kamera sana. Davarımız yayılıyor. Hayret lan. Köpekler daha gitmedi. Oğlum, oğlum. Allah Allah. Oğlum. Niye kuyruğunu indirdin? Kuyruğu sinekten mi indirdin yoksa kurt kokusu mu aldın? Evet, bir şeyler eşinmiş burada. Aa, pusat geliyor. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Arkadaşlar. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Lan fotokapan kuruyoruz, bir şey yok. Buralara geliyoruz. Her tarafta eşintiler var ya. Bakın. Abi köpek gelmiyor buralara. Şimdi biz kendi köpeklerimizle geldik. Köpek gelmiyor arkadaşlar. Geçen Kurtlar Vadisi'nde dün hatta davar güttüğümüz yer var ya. Orada 3-4 tane yere kurt eşinmiş. Yani pardon, hani ne eşindiğini bilmiyoruz ama ya kurt ya köpek. Fakat köpekler gitmediğine göre dün biliyorsunuz bizim köpeklerimiz yanımızda yoktu. Akşam öğlene doğru. Sadece börü vardı. Börü de eşinemeyeceğine göre çok taze izler vardı. Eşintiler. 3-4 yere eşinmiş. Fotokapanı kuracağım. Fotokapanı kuracağım Allah izin verirse. Bakın burada da şimdi paşa geldi. Şöyle bir hafiften bir tedirgin oldu sanki. Kurtlar o zaman buralardalar. Yani ben şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Kurt mu? Köpek mi? Ya da hangi köpek yapıyor? Şimdi bakın. Bizim dayı kaç gündür şeyde zaten. Hemen hemen 5-6 gündür salmıyorum arkadaşlar. Kurt kuzla dayıyı eşleşme döneminde diye. Aslanı da doğru düzgün salmıyoruz. Aslanı salsam da davarın içinden çıkıp yani o bölgeye kadar gidip eşinmez. Bizim Paşa ile Pusat zaten o kadar uzun değil. Hani orada eşinen bayağı bir iri bir hayvanmış. Keşke dün gösterseydim ama oraya gidersem arkadaşlar o eşintileri, taze eşintileri size göstereceğim. Fotokapan kurmaya gideceğim. Yahu fotokapanı kuruyoruz. Hiçbir canlı gelmiyor arkadaşlar. Fotokapanı aldığımız andan itibaren sanki bütün köyün kurdu, çevrenin kurdu oraya yığılıyor gibi hissediyorum.
Evet, ben bu tarafa zaten bu yüzden geldiydim. Ali abinin geçileri, koyunları buradadır dedim. Buradayım. Şunun köpeklerini gösterecektim. Bakın arkadaşlar, şu aşağı tarafta da. Yakında onların köpekleri de bu taraflara gelebilir. Tabii şu an odakladı ama. Çünkü burası açılmış arkadaşlar bayağı bir. Benim dediğim yer çok yukarıda yani. Oraya Ali abinin köpekleri de gelmez arkadaşlar. Ali abi artık hep buralarda dolanacak. Tabii tam açıklık olmadığı için gösteremiyorum davarı detaylı da. Bu arada pusat mı? O harıları deden lan. Börüye börüye. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum. Paşaya paşaya. Bu arada dayı gitti arkadaşlar. Muhtemelen koya. Aman oğlum aşağı aşağı inersiniz, Ali abinin köpekleri sizi umarı bak. Gerçi kolay kolay bir şey yapamazlar da. Yanınızda büyük köpek yok. En azından dayı olaydı. Ama burada bir koku alıyorlar bakın köpekler. Özellikle paşa bir koku aldı. Tabi Ali abide de o kadar iri köpek var mı artık bilmiyorum eskisi gibi de. Evet arkadaşlar. Aşağıda köpekler çokmaya başladı. Tabi ben göremiyorum şu anda. Bizimkiler de burada. Bizimkiler görse bunlar direkt gider arkadaşlar. Daha da. Ha ne lan öyle? Oyuntu bir şey. Ana. Aa, o ala çok pis arkadaşlar. Onlar bizimkileri harcar.
O alayı Ali abi çok pis diyor zaten de. Ali abi şurada. Ali abinin yanında da köpekler var herhalde. Nerede lan? <laughs> Av köpeği gibi bir şey herhalde. Ha, şunlar. Bozmayamış lan. Birisi de metleyip duruyordu. Bizimkiler burada. Bunlar yani kolay kolay gitmezler. Gerçi bir delilik yapıp gidebilirler de. Dayı falan olmadığı sürece gidemezler arkadaşlar. Ha, şimdi burada dayı da olsaydı işin rengi değişirdi yani. Fakat yine Ali abi de bayağı bir köpek azalmıştı. Yine çoğaltmış. Ordu gibi köpek var. Adamın her yerinden köpek çıkıyor arkadaşlar. Mehmet abi de aynı şekilde. Bakın oradan bir köpek daha gidiyor. Geri tarafta bakın. Kaç tane lan ben sayamadım vallahi. Bir tane de orada var bakın. O da Ali abinin muhtemelen. Aynen. O köpeği tanıyorum arkadaşlar. O paşanın ölümüne sebep olan kurdu boğan köpeklerden bir tanesi de o. O da vardı. Bakın bir tane de buradan gidiyor. Bu uyuntu gibi bir şey ya. Bu korkuyor arkadaşlar da. O ala vardı arkadaşlar. Birkaç tane köpeği öldü Ali abinin. Hastalandılar. Muhtemelen o boz da varmıştır yani. Yani hep şeyler. Hani böyle tek bir düzende değil arkadaşlar. Ya işte yani normalde önceden bizim köpeklerimiz de böyleydi. Hani hep toplama köpeklerdi yani. Oradan buradan. Bak Ali abinin arkasında iki tane daha golbez yetişiyor. Onlar da muhtemelen toplama. Simit kuyruk ama toplamalar ha. Şuna bak, sıçan gibi gidiyor bir tane daha. O da gidiyor.
Bir sürü köpek var. Ama bir kavgaya gitseler belli olur yani hangisinin. Ha bizim şimdi bakın kurt kız, aslan, dayı burada olsun. İsterse karşılarında 20 tane köpek olsun arkadaşlar. Hani gerçekten onlar birbirlerine böyle adam gibi sadık olsalar bizim köpeklerin karşısına 20 tane köpek duramaz yani bakın. Çok abartısız söylüyorum yani. Özellikle de yani dayının olduğu bir yerde kesinlikle bakın ala da gidiyor ama artık gösteremem. Köpeklerin hepsi gittiler. Gelmediler bakın. Hepsi geçiyorlar. İşte onların da köpekleri eskisi gibi değil. Normalde onların köpekleri de uçarak geliyordu bu tarafa. Bizim paşanın zamanında bizim paşayı az kovalamadılar o köpekler. Onlar da uçarak geliyordu da demek ki onların da eski şey. Bir tek o ala köpeği çok, ala köpeğin huyunu çok pis diyor arkadaşlar da. Ya onlar tecrübeli. O mesela o kurt boğmuş bir köpek. O ala köpek. Onların yaşı da bayağı var. Bunlar daha toy. Bunlar bir şeyin farkında değil. Ama seneye bunlara kolay kolay bunların sırtını yere götüremezler. Ya bir de bakımla da alakalı bir durum. Bu arada bizim keçiler nerede ya? Muhabbete daldık. Ha boğuşmasınlar. Keşke hep birlikte olsalar ama şimdi ben davarı o tarafa götürsem mesela. Ali abinin ana kesin bir cinayet çıkar. %100, %100 bakın. Onların bölgesine gitsem. İşte bu gibi durumlarda aslanın buralarda olması lazım arkadaşlar. Hadi dayı neyse de yani en azından aslan bizimle olması lazım. Ya geçiler sizin ben yapacağınız işi var ya. Vallahi billahi sizin ben yapacağınız işin. Evet arkadaşlar. Bu geri zekalılar birbirleriyle liderlik savaşına girip geride kalan geri zekalılar. Ta nereden götürüyorum şunları? Her gün bir şeyle uğraşıyoruz. Vallahi her gün bir şeyle uğraşıyoruz ya. Bir de ormana ormana zorluyor. Ormana ormana. Ormana ormana zorluyor.
Cız cız. Ta nereden götürüyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu? Lider oldunuz mu? He? Lider oldun. Bak yine beraber gidiyorsunuz. Kavga ediyordunuz. Ne oldu? Ta arkadaşlar şu kayanın ucundan getirdim bunları. Ta şuradalardı. Ta buradalardı. Bu iki tane geri zekalı. Sıcakta ya. Vallahi billahi öldük ya arkadaşlar. Bir de ormana ormana zorluyor. Zaten geçi kısmısının huyudur arkadaşlar. Kaybolduğu zaman sürekli zirveye gider. Sürekli zirveye gider. Ha Allah'tan şöyle fark ettik yani. Fark edemezsek gitti. Yani birkaç gün içinde zaten yabanileşiyorlar. Çok ciddiyim. Hani yayılmaya başlıyorlar. Bağırıyorsalar bağırmıyorlar arkadaşlar. Allah'tan zirveye çıkmış hani bağırdı da duydum yani. Duymasak gitti. İkisi gitse zaten gitti. Ya kurt yiyecek ya da yabanileşip gidecekler. Böyle çok oğlağımız ormanda kaldı. Usta keçi olsa bir şekilde gelir. Davarın sesini dinler gider ama oğlak hiç umurunda bile değil. Yayılıyor. Ha, bir ay sonra falan gelen oğlağımız da oldu yani. Bir tesadüf nasıl oldu bilmiyorum ama ormanda bir ay boyunca hiç kurda kuşa denk gelmeyip gelenler de oldu yani sürünün içine. Oluyor yani. Hayvan olan yerde her şey oluyor arkadaşlar. Dün akşam yani uzun süredir öyle bir şey olmuyordu Allah'a şükür. Dün akşam nasıl olursa koyunun biri bacağını kırmış, ön bacağını. Muhtemelen bir asmaya bir şeye taktı. Muhtemelen bir koku falan taktı. Kanırdı. Allah'tan yani bileğinin aşağı tarafında da hani sardık. Öyle bir şey de arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Yumurta. 2 tane yumurtanın sarısı. Un. Bir de ne vardı ya? Sabun. Kalıp sabunu. Hepsini karıştırıp 2 tane, 3 tane, hatta 4 tane çıtayla bir bez yardımıyla sarıyorsunuz arkadaşlar. Tutuyor. Hani sıkıntı olmuyor Allah'a şükür. Bir şekilde kaynıyor arkadaşlar. Sardığınız zaman. 10-15 gün içinde hemen hemen iyileşiyor diyebilirim yani. En fazla bir ay sürer. Zaten yavaş yavaş da artık basmaya başlıyor iyileştikten sonra.
Ama bizim Allah'a şükür nereden baksanız 200 senedir belki de daha fazladır öyle bir kırık çıkık olayı olmuyordu. Hani aslında hep direkten dönüyordu. Çünkü keçiler özellikle çok daha çabuk kırıyorlar. Niye diyeceksiniz? Bakın şimdi. Ben size göstereyim. Şimdi atıyorum. Burası geniş ya arkadaşlar. Hayvan buraya ayağını bir atıyor. Tamam mı? Bakın. Göstereyim şöyle. Ayağını şöyle bir atıyor arkadaşlar. Şimdi buradaki yaprağı yiyeceğim diye. Şuradaki yaprağı yiyeceğim diye ayağı dikiliyor. Ayağını bir atıyor arkadaşlar. Şimdi ayakta onların şeyi ön tarafı kalın, tamam mı? Arka tarafı ince. Buraya bacak bir geçiyor. Bundan sonra çekiyor çekiyor, bacak gelmiyor arkadaşlar. Bacak gelmediği zaman asılı kalıyor burada. Ne yapıyor? O da sağa sola zorlarken cart diye kırıyor arkadaşlar bacağını. Öyle çok yani, ya da hani öyle kırılmasa bile şeye atıp böyle yarlarda genelde koklar oluyor. O koku ayağını bir takıyor atlıyorken cart diye kanguruluyor bacak. Ulan aynı şu koyun gibi ya şu taş. Lan dedim burada koyun mu kalmış dedim. Şuna bak. Şuradan bakarsan siz de koyun zannedersin arkadaşlar. Arka taraftan ama yaklaştırayım. Taş. Aynı koyun gibi duruyor lan, kırkılmış koyun gibi. Vallahi koyun sandım ha. Bizim köpekler bu arada herhalde gitti. Hiçbiri yok. En son dereye girmişti börü mörü hepsi. Neyse hadi giderse gider, yapacak bir şey yok. Çobanın kamerasının jibi gidiyor. Egzozundan anlarım. Ben o dedim ama evet. Oymuş. Çobanın kamerasının jibi. <laughs> Bugün bizim buranın perşembe, bizim buranın şeyi arkadaşlar. Pazarı. O yüzden arabalar çok zırt pırt gider yani. Millet alışverişe gidiyor. Buranın pazarı perşembe günü. Ya işte millet durağına gider, sen davar gidersin. Böyle. Çobancılık böyle. Millet bayram yapar, sen davara gidersin. <laughs> Yani millet eğlenir, sen davar gidersin. Hep çocukluğumuz hep böyle geçti arkadaşlar. Yani arkadaşlarım gene hep çocukken bizim davarımız vardı sadece. Genellikle onlar hep bayramlara giderlerdi. Biz böyle bakardık yani uzaktan. Geçer giderlerdi. Biz davar giderdik. Davar olmak kötü bir şey. Çobancılık yapmak.
Öyle. Ne yapacağım? Bu da bizim kaderimiz ama yakında ben bırakıyorum arkadaşlar. Artık isyan bayrağını çekiyorum. Hayvancılığı bırakıyorum ben. Bakacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gidiyoruz. Bu arada aklıma gelmişken size o videoyu da kısa bir şekilde buluşturayım. Bayağı bir oldu. Öyle galerimde duruyordu arkadaşlar. Aslan ilk geldiği zamanlarda yapmıştık. Öyle domuz testi. Dayı yoktu. Dayıyı götürmemiştim. Öyle kurt kuz falan götürdük arkadaşlar. Kısa bir şekilde sizinle o anları buluşturayım. Tabi köpekler domuza alışık değildi arkadaşlar. Domuz bilmiyorlar. Bilmiyorum hani böyle bir saldıralım falan filan modunda değillerdi. Tabi biraz da domuz leşleşmişti. İşin gerçeği yani ara öldükten sonra birkaç gün geçmişti. Pusat biraz şey yaptı. O da yani şey yapmak için değil, hani tamamen yemek için yapıyordu herhalde. Aslan falan öyle bir reaksiyon göstermedi yani, hani bilmiyorum. Onun ölü olduğunu anladıkları için olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Öyle zaten bizim amacımız da hani tamamen köpeklere öyle bir içerik olmasıydı. Öyle bir yayınlayacak bir zamanım olmadı. Hep şey üst üste geldi. Yayınlamamıştım. Öyle size göstermek istedim arkadaşlar. Galeride duruyordu. Anı olarak kalsın yani. Sizler de yorumlarda yazarsınız cesaretli olup olmadıklarını. <laughs> Tabii kurtçuluk falan bence farklı bir olay. Domuzculuk olayı bence arkadaşlar damarla alakalı mı onu bilmiyorum da yani sonradan öğrenmeleri gerekiyor yani. Birkaç kere böyle canlı domuz boğmaları gerekiyor. Belki de bizim köpeklerin falan ilk defa domuzla karşılaştılar yani. İlk defa o domuz gördüler. Öyle bir reaksiyon gösterdi. Tabii onun içinde de bayağı bir domuz yemişlerdi hani. Tabii kendileri boğup değil. Ben getirmiştim önlerine. Yemeye çalışıyor bu saatte. Öyle kısa kısa sizinle buluşturmak istedim arkadaşlar. Arada öyle köpekleri alıştırmak için bazı şeyler yapıyoruz işte. Öyle bir anımız olmuştu. Onu sizinle buluşturdum. Belki ben konuşurken buluştururum arkadaşlar. Dilim dönmüyor sıcaktan. Beynim şu anda gerçekten fokur fokur ediyor. Biraz geç kaldık geçilerle. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güvenli yere Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.